Kararını ver Mahir. Ya çek git ya da kapat kapıyı gir içeri.
Niyetim hayır duanı alıp gitmekti.
Hayır duası hayırlı işler içindir evlat. Vazgeç bu davadan. Yanımızda kal. Bütün dualarım üstüne olsun.
Onurumu, şerefimi sana emanet ediyorum babam. Sadece kararttım kalbimi alıp gidiyorum. Allah'a emanet olun.
Mahir dur! Gitme oğlum. Yapma bunu! Bak geriye sadece biz kaldık. Sen de bırakıp gitme.
Gitme. Mahir. Ah. Senin acını yaşatma bana.
Baba. Baba iyi misin? Ne oldu? Niye ağlıyorsun baba? Abim nereye gidiyor? Ağlama ne olur. Baba yalvarırım ağlama. Babam.
Sabah akşam bunları içecek.
İyi de abi, ağzından içeri bir yudum su akıtamıyorum. Hapları nasıl yutturacağım?
Ne bileyim aslanım. Ez suya karıştır, çorbasına kat. Ama aksatmadan içir. Bak, ateşi çıktıkça da bundan ver, tamam mı?
İnşallah şifasını bulur.
İyileşmezse ya da durumu daha kötüye giderse nasıl haber uçuracağını biliyorsun.
Sıkıntı yok o hususta abi.
Tamam. Kolay gelsin.
Hay ben böyle işin.
Sizin merkezin yeri değişmiş galiba Yasin komiserim.
Bak Feride, ben sana...
Baktım Yasin. Baktım. Çaresizlik içinde sana geldim. Mahir'i durdurmak için yardım istedim. Hiçbir şeyden haberin yok sandım. Meğer dünyadan habersiz olan benmişim. Yalnız tebrik ederim, gerçekten çok iyi oynadın. Hem iyi bir polis hem de şahane bir jönmüşsün. Yalnız yazdım bunu bir kenara.
Yapma böyle Feride. Sanki ben keyfi... Ya siz birbirinizi yemeyin diye hep arada ben kalıyorum ama ha.
Bunları sonra konuşuruz. Ne maksatla böyle bir plan yaptınız anlat, dinliyorum.
Nerede açık verdim ben ya? Adliyede mi?
Adam ölmemiş. Kayıp bile değil, içeride yatıyor. Mahir susuyor. Neden, niçin yaptınız böyle bir planı? Anlat, dinliyorum Yasin.
Kaçışım yok değil mi Hakim Hanım?
Yok.
Planı Mahir yaptı. Katil gibi görünmek istiyor.
Neden? Bu hapse girmekten başka hiçbir şey yaramaz ki.
Bilmiyorum Feride.
Yasin.
Feride bilmiyorum. Bana anlatmadı. Sadece adamı saklamak için yardım istedi benden.
Boşuna uğraşma Yasin, çünkü ben sana hiç inanmıyorum.
Tamam. Biliyorum. Ama anlatmayacağım. Git Mahir'e sor. Niyeti neyse o anlatsın.
Öyle mi? Tamam hadi gidelim soralım. Yürü binip gidiyoruz hadi.
Sen ben... Senin araba... Ben buraya mı sığdın sen?
Yasin bin hadi gidiyoruz. Koca hakimeyi ne hale düşürdünüz siz. Yasin bin hadi bin. Sen sakın söyleme. Aman sakın söyleme. Çünkü biz düşmanız. Çünkü ikimiz de Mahir'in iyiliğini istemiyoruz.
Yapma Feride. Niye öyle dediğimi biliyorsun.
Yok yok anladım ben. Tabii sen en çok Mahir'in arkadaşısın. Aman arada kalma. Sakın arada kalma. Ben Mahir'e sorar öğrenirim.
Sen gerçekten buraya mı sığdın?
Yasin çalıştır şu arabayı, sinirlendirme beni. İki büklüm geldim zaten o kadar yolu.
Hoş geldin Mahir kardeş. Buyur abi.
Harbi andavalsın lan sen. Askerlik arkadaş gibi kardeş demek de neyin nesi?
Ne var oğlum? Adamı tanıyoruz Mahir abi işte.
Lan oğlum, o artık senin bildiğin Mahir Kara değil. Kulağın kesik değil madem, gazete oku bari.
Çok şükür doktorum. Sen böyle iyi haberler ver Müfidem'den, ben dünyayı ayaklarının altına sereyim. Tamam doktor, tamam. Teferruatı sonra konuşuruz. Ben uğrayacağım zaten. Hayırlı günler. Görüşürüz. Geldin mi Mahir?
Geldim abi. Ardımda kalbi kırık yer bıraktım. Gölgemde soluklanacak bacılarımı bıraktım. Benden başka dayanağı kalmayan babamın kolunu kanadını kırıp boynunu bükük bıraktım. Kimseden helallik almadan öyle bir başıma kimsesiz geldim. Gemileri yaktım geldim abi.
Otur aslanım.
Oturmayacağım abi. Bir durup düşünürsem içimdeki sevgiye yenik düşeceğim. Gidip babamdan af dileyeceğim. Feride'nin elini tutup bir daha hiç bırakmayacağım. Durmayacağım abi. Bu dava bitene kadar, sebep olanları bulup yere serene kadar durup düşünmeyeceğim. Soluklanmayacağım bile.
Tamam. Dediğin gibi olsun.
Söyle bana. Şimdi ne yapmam gerek?
İlk şartı yerine getirdin. Leşini serdin. Duyan duymayan anlatmaya başladı çoktan. Ben de mevzunun geçtiği her yerde bilhassa ateşi körüklüyorum. Şimdiki safha nam salmak. Bu da ancak bir kabadayı ile hesaplaşarak olur. Herifi ya madara edersin ya da alt edersin. Böylelikle mıntıkasının idaresi sana geçer. Ardında dolanan sana biat eden adamlar türer. Namın yürüdükçe adın büyür.
Anladım abi. Madem nizam bu, biz de bu yoldan yürürüz.
Yalnız hesabını soracağımız kabadayı hak eden biri olsun. Nam salacağız diye yok yere can yakmayalım. Benim de canım yanmasın, vicdanım rahat etsin.
Orası kolay Mahir. Alemde it kopuk gani. En namussuzunu, itini, pisini seçeriz. Ha. Bak aklıma biri geldi bile. Boksör İlmi. Adından belli, eski boksördür. Yüzünde hala eski dövüşlerin izini taşır. Az dağılmadı ağzı burnu. Ama boş durmaz. Namının hakkını verir. Onunla dalaşanların yarısı hayatta değil şimdi. Anlayacağın çelik gibi bileği vardır.
Sen bileğini geç abi. Yüreğinden bahset.
Yürek onda sadece kan pompalar. Ne merhamet var şerefsizde, ne ahlak. Çirkefin tekidir.
Tamam sen çıkalım abi.
Ben tamamım da sen noksansın. Boş gezemezsin.
İhtiyacım yok abi. Kullanmayacağım şeyi taşımam.
Bak Mahir, kabadayı olmak istemiyorsun biliyorum. Maksadın hasıl olunca bu taraklarda bezin kalmayacak eyvallah. Ama bu aleme elinin ucuyla soyunan yanar. Madem yüreğini koydun, bileğini sıktın, o zaman da gereğini yapacaksın. Kuralını, kaidesini çiğnediğin dövüşte yenilirsin. Evvela şunu kabul et. Sen artık bir kabadayısın. Diğerlerinden farkın özün. Bunu da bizden başka kimse bilmeyecek. Madem bundan böyle seninle teşvik mesai yapacağız, o zaman bu alemde arttığım saçımın sakalımın hürmetine laflarımı dinleyeceksin.
Estağfurullah abi.
Gözün kara eyvallah. Görüyorum içinde yanan kor ateşi. Sana onu söndür diyemem. Ona sen karar vereceksin. Yalnız gözü karartayım derken kör etme. Önce Allah'a, sonra kendine, sonra silahına güveneceksin. Kabadayı adamın bundan başka dostu olmaz. Silahsız gezemezsin. Gezersen çat diye vururlar sırtından. Kendini ele vermek istemiyorsan kurduğun oyun için alacaksın. Etrafındaki adamları nasıl özenle seçiyorsan silahını da öyle seçeceksin. Kabadayı adam silahına benzer. Kuvvetli, hedefini vuran silah seçeceksin. Teklemeyecek yani. Tıpkı senin gibi.
Madem göstermelik olacak, maksadımız gözdağı vermek, o zaman bunlara ihtiyacım yok.
Bir yol verin bakalım.
Ne olmuş acaba Nazif Baba'ya?
Biri fena damana basmış belli.
Nazif abi. Buyur abi.
Nerede Dalyan?
Şimdi çıktılar abi. Mahir abiyle işleri vardı da.
Mahir mi dedin?
Evet abi. Mahir abi geldi, sonra da beraber çıktılar.
Beraber mi? Dalyan'la.
Evet abi.
Nereye?
Bilmiyorum abi. Ne diyeyim Dalyan abiye?
Hiç. Hiçbir şey deme.
Ne iş yapar bu boksör?
Hele varalım, kendi gözünle görürsün.
İşte boksör Hilmi'nin mıntıkası. Herif dışarıdan bakınca kabadayı. Haraç toplar. Kaçak mal satıp parasını tahsil edemeyenlerin tahsilatını yapar. Ama ve lakin dikkatlice bakarsan neler görürsün neler.
Allah rızası için.
Hadi kızım, hadi, hadi. Paralar boksöre gidiyor. Bu bebeleri kaçırıp zorla dilendiriyor it oğlu it.
Nereden buluyor abi bu kadar çocuğu?
Kimi esirgemeye bırakılmış ailesiz köksüz çocuk, kimini de çalıyor. Anlayacağın küçüklükten yetiştiriyor. Dayakla, kötekle dilendiriyor. Bunlar da büyümüş halleri. Önce dilendiler, sonra abi oldular öbürlerinin başına. Biraz daha büyüyünce de silah veriyorlar ellerine, salıyorlar aleme fedai diye. Silahlananlar da kendilerini bir has sanıp bir kabadayının kıçına takılıyorlar. Gerisi itlik, kopukluk.
Kimse de buna dur demiyor ha.
Düzen böyle kurulu. Al gülüm, ver gülüm. Dün akşam mekana bir oğlan geldi. Görsen çocuk dersin. Sakalı yeni bitmiş. Bu boksörden borç almış. Ödeyememiş gariban. Çekmiş almış elinden kardeşini. El kadar çocuk.
Baksana abi hepsi öyle.
Benzetmek gibi olmasın, senin rahmetli Nazif'le yaşıtmış.
Şerefsiz. Bu aldıkları çocuk. Nerede abi, bunların arasında mı?
Yok. Başka memlekete sepetleyecekmiş. Başka çocukları da katmış. Bu akşamüstü gardan trenle salacakmış hepsini.
Demek ki o tren eksik yolcuyla kalkacak Dalyan abi.
Teyzeciğim, teyzeciğim iyi misin? Yardım edin. Yardım edin.
Teyzeciğim, otur şöyle. Kardeşim bir su getir. Tansiyon mu? Tuzlu ayran olsun.
Sesini çıkartma, kafanı kırarım. Yürü. Geçin lan içeri. Geçin. Kes sesini lan. Piç kurusu. Sıçtırtma ağzını.
Hepiniz çömün bir köşeye. Dilinizi de yutun. Ağzını açan, mızıklayan olursa çok fena yakarım canınızı.
Geç. Durumu çaktıran olursa Allah yarattı demem. Kemiklerinizi veririm elinize.
Anne, annemi istiyorum.
Ben ne diyorum, sen ne yapıyorsun lan? Çıkarayım mı kemeri ha?
Abi dur yapma. Ben şimdi onu sustururum.
Bu yolculuk böyle bitmez.
Selamun aleyküm.
Hop arkadaş. Burası bize dolu.
Allah Allah, öyle mi? E benim de biletim var.
Başlatma biletinden. Sok onu münasip yerine.
Burası münasip sanki ha?
Ya mısın lan sen?
Estağfurullah. Bela pislik sizsiniz. Hadi bakalım delikanlılar. Evin özleyen yok mu? Hadi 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 hadi. Hadi.
Yanlış yapıyorsun. Boksör çok kızacak. Affetmeyecek seni.
Tövbe diyen kim? Var git o boksöre benden selam söyle.
Sen kimsin ki?
Karadayım. Ben büyüyünce senin gibi olacağım. Seninki gibi sakallarım da çıkacak değil mi?
Karadayı. Hadi bakalım aslan parçaları. Burada işimiz bitti, gidelim. Ağlama abim ağlama, geçti bak geçti.
Karadayı, benim çişim geldi.